Datça Mesudiye yol ayrımındayız. Arkamda yanan bölge Kızılbük mevkii. Orman Genel Müdürlüğü'nün ekipleri, orman işçilerimiz, Büyükşehir Belediye'mizin bütün araç gereç ve personeli ve bütün ilçelerimizin bütün araç gereç ve personelleri yangını söndürmek için yoğun bir çaba sarf ediyor. kırk dakika sonra da hava kararacak ve rüzgar da şiddetli. Meteorolojiden aldığımız bilgiye göre rüzgar sabah saat beşte ancak duracak. Dileğimiz ve temennimiz hava kararıncaya kadar bu yangının kontrol altına alınması. Dileriz ki Tarım ve Orman Bakanı dört Temmuz'da envanterimizde olacak dediği gece görüşlü on helikopterde devreye girer, girer de geçen seferlerde olduğu gibi ormanlarımızın yanışını elimiz kolumuz bağlı izlemeyiz.